Su ve mürekkep. Bir bardak suya bir miktar mürekkep damlattığınızı hayal ediniz. Suyun nasıl o mürekkebin rengini aldığını tahmin edersiniz. İşte hislerinize damlattığınız mürekkebin rengi de hislerinizle kurduğunuz cümlelerin şeklini belirler. Düşünsel diyarınıza eklediğiniz hava olayları arka plandaki tabiatın rengini belirler. Size yansıyan havayı belirler. Hangi hislerle karşılaşırsanız etkilenme tabiatınıza ve bilinç düzeyinize göre o yönde etkilenirsiniz. Bazen bardak koyudur, anlamazsınız yaşadıklarınızın rengini bütünüyle. Hafızanızsa çalışmaktadır, kaydetmektedir bütün renkleri. Bir şeyler hisseder gibi olursunuz, ancak uygun bir kişiyle paylaşmak yerine geçer diyebilirsiniz. Lakin günlerden bir gün gök gürler, nefes nefese kalırsınız. Korkunç bir olay oldu zannedersiniz. Oysa gök gürlerken bulutlar içini, hisleriniz ağırlıklarını döküyordur. Daha iyi olsun diye. Bitkiler yeşersin, tabiatınız çiçeklensin diye. Yaşadığınız durum her neyse, sizin gibi binlerce insan olduğunu tahmin etmek de zor değil. Ancak gün gelip de kendisini yalnız ve bu dünyanın olumsuzluklarına karşı her daim mücadele etmek zorunda hisseden bünyeler, gerçekte öyle olmadığını anlayınca ve gerçeklerin öyle olmadığını anlayınca rahatlarlar. Bazen his yükleri sizi yanıltır ve olaylara yüklediğiniz anlamlar size yanılsama yorgunluğunu yaşatır. Tüm bu maliyetleri deneyimlemekten uzak olmak istiyorsanız, bilgi hazinenizdeki mürekkebin yarar sağlayan cümlelerini anımsamanız yahut da yeni şeyler duymaya hazır olmanız öncelikli olabilir. Yeni şeyler okuyup bunların yarar sağladığını, çünkü zihninizde yeni diyarlar açtığını ve yeni temiz hava alanlarıyla hareket ettiğinizi gördüğünüzde rahat rahat nefes alırsınız. Hatta hayatın o enfes tadını hissedersiniz. O yarar sağlayan değişik bilgiler işte çoğunlukla böyle harika hissettirir. Güneş bulutların ardındadır bazen. Ancak bulutlar güneşin rengini daha iyi görmenize katkı sunmuş olabilir. Çiçekler açtığında güneşle birlikte gördükleriniz biraz da bulutların eseridir.